Bir Müslüman kardeşe verilen borç para, para veriyor, üç sene sonra alıyor. Paranın değer kaybetmesine karşılık borçlu borcunu nasıl ödemesi lazımdır? Borçlu borcunu esasen nasıl almışsa öyle ödemesi lazımdır. Fakat bu hüküm verilirken asr-ı saadet ve asr-ı nurda Müslümanlar hakim milletlerdi. Dünya para piyasasında söz bir bakıma onlarda bitiyordu. Parada böyle çok sık dalgalanmalar olmuyordu. İki asır, üç asır geçti, tedavülde olan altın ve gümüşün, af buyurun at, deve ve sığır karşısındaki durumu neyse o durum devam ediyordu. Hazreti Ömer devrine ise Ömer bin Abdülaziz devrinde de durum bu idi. Hatta para bugün Alman markının adım adım yükseldiği gibi yükselme kazanıyordu. Tabi ezik milletler sırasına girince bizim para artık başkalarının dalgalandırmasıyla dalgalanıyor. Mark oynarken bizim para da burada sırlı, esrarengiz, sihirli gibi oynuyor. Dolar oynarken oynuyor, ruble oynarken oynuyor. Bin tane ip bizim paranın boynuna takılmış, sokaklarda ne oynatan ne gibi oynatıyorlar paramızı. E bu durumda tabii bizim haysiyetimiz hakikaten çok düşündürücü bir vaziyet almıştır. Cenab-ı Hak bu mezelletten bizi kurtarsın inşallah. E böyle bir durum karşısında bundan bir buçuk ay evvel, iki sene, üç seneye lüzum yok. Birisine bin lira para verseydiniz, şimdi sizin paranız yeni ifadesiyle, gavurcasıyla otomatikman altı yüz lira olmuştu. Daha iki üç ay sonra kim bilir kaç defa daha yine gavurca devalüe göreceksiniz. Verdiğiniz bin lira üç ay içinde üç yüz lira olacak. Onun için İmam Ebu Yusuf, Abbasi de için bu para dalgalanmalarına muttali olmuş, Medine-i Münevvere'yi de çok gezmiş, bu mevzudaki noktayı nazarı biraz sabit değerlerden bu borcun tedi edilmesi istikametindedir. Diyor ki, parayı verdiği zaman esas zatı kıymet ifade eden eşyanın kıymeti neydi ise o seviyede ona borcunu ödemesi uygun olur. Ben Hazreti İmam'ın bu noktayı nazarına dayanarak biraz daha salim bir şey kendime göre söylemek istiyorum. Mümkünse bugün daha az oynama olur. Alışverişler, borç vermeler filan altın üzerinden olması uygun olur. Siz altın verin, götürsün o bozdursun, altın alın, götürsün bozdursun, işini görsün, yine size verirken altın versin, kimse zarar görmesin. Veya doğrudan doğruya bir mübayaa muamelesiyle yapın bunu.
Siz birine borç para tediye ettiğiniz zaman, efendim, bugün mesela verdiğiniz bin lira para, on teneke buğday parasıysa, o size ileride on teneke buğday versin. Yani on teneke buğday almış olun. Sabit, değeri sabit veya bozulmayan, düşmeyen şeylerden olması herhalde gadırdan koruyacaktır. Bu inşallah geçici bir dönemdir. Ruh köküne bağlı, terü taze, taraveti ve neşadeti üzerinde neslimiz işe dirayet ve giyasetiyle vasiyet ettiği zaman herhalde bizim de haysiyetli milletler gibi paramızda yüz kızartıcı bu dalgalanmalar olmayacaktır.